Benimle boşa zaman harcıyorsunuz müdür bey. Oğlum başına gelenleri size aktardı. Benim onlara ekleyecek bir şeyim yok.
Öyle mi? Bakacağız hocam, bakacağız. Baki Ormancı. Özü Doğrular Üniversitesi'nde iktisat profesörü. Ha, aynı zamanda da akademik kurul başkanı ha?
Kim olduğumu biliyorum efendim. Hatırlatmanıza gerek yok.
Rektörler kararnamesinde isminiz geçiyor. Hem de ilk sırada. Doğru mu?
Evet, teveccüh göstermişler.
Siz de burada biraz bizim yaptığımız işe teveccüh gösterebilir misiniz hocam?
Anlamadım.
Bak anlatayım. Şu odaya girdiğinizden beri öyle bir tavrınız var ki adeta benim gibi mümtaz bir şahsiyetin burada ne işi var der gibi. Açıkça söyleyeyim, bundan hiç hoşlanmadım Baki Bey.
Özür dilerim. Asla öyle bir düşüncem... E...
Standart protokol budur beyefendi. Soruşturmanın bir ayağı da mağdurun yakın çevresidir. Aynı evde yaşayan insanların birbirlerinin hayatına dair bildikleri, gözlemleri, varsa şüpheleri. Oğlunuzla aynı evde yaşamıyor musunuz?
Yaşıyoruz.
İlk eşinizin ölümünden ne kadar sonra Hülya Hanım'la evlendiniz?
Affedersiniz. Sorunuzun konuyla ilgisi
Cevap verin lütfen.
sekiz ay sonra. Neden sordunuz?
Öyle uygun görüyoruz beyefendi.
Demiştim size evden çıkaracağım diye.
Tebrik mi bekliyorsun?
Boş yapma Babür. Bas hadi. Çok yaklaşmadan takip et. Şimdi hadi.
Ne oluyor ya? Kimsiniz ya? Bırakın beni, ne oluyor? İmdat!
Kapa şunun ağzını.
Aa!
Biri gördü, çabuk binin.
Ne yapıyorsunuz lan? Lan ne oluyor?
Hadi sen sür.
Alo. Polis mi?
Evet. Oturun çocuklar, oturun.
Ah. Kim bu adam?
Çetin'in babası. Adamın tek derdi kariyeri.
Rektörler kararnamesinden önce bir skandala ismim karışır diye ödü kopuyor herifin.
Oğlunun başına gelenler umrunda değil. Hem baba olacaksın hem de bu kadar sevgisiz. Aklım almıyor.
Böyle adamlara baktıkça hep o aklıma gelir. Sakallı Celal. Şöyle demişti bir defasında. Bunca cehalet ancak tahsil ile mümkündür. Midem bulandı. Ama dedikleri, daha doğrusu demedikleri doğru. Bu herifin kendinden başka kimseden haberi yok.
Baba, şimdi bir ihbar düştü. Acıbadem'de bir kız kaçırılmış gündüz vakti. Saldırganların yüzlerinde garip maskeler varmış.
Aradığımız manyaklar bunlar.
Devriyede kim var peki?
Fikolar var baba.
Hemen haber verin. Olay yerine gitsin çocuklar gecikmeden.
kırk beş kırk beşten kırk altıya. Fiko, Fiko beni duyuyor musun?
Sokağa yeni çıkmıştım komiserim. Son anda gördüm, koştum ama yetişemedim. Baygın bir kızı bindiriyorlardı araca.
Aracı görebildin mi?
Gördüm.
Peki nasıl bir araç? Rengi ne?
Eski püskü bir minibüs, siyahtı.
Plakayı görebildiniz mi?
Gördüm gördüm. otuz dört Diyarbakır, Giresun, Urfa elli altı doksan sekiz.
İhbarda maske var demişsin.
Vardı, böyle korkunç garip maskelerdi.
Buna benziyor muydu?
Heh, aynısı. Aynısı vallahi.
E müdürüm, teyit ettik. Peşinde olduğumuz maskeliler kaçırmış kızı. Siyah eski bir minibüs. Plaka otuz dört Diyarbakır, Giresun, Urfa elli altı doksan sekiz.
Kaçırılan kızın kimliğini tespit edebildik mi?
Maalesef müdürüm. Onun için kamera kaydı toplayacağız.
O bölgeden gelecek kayıp ihbarlarını takip edelim.
Selin, siz de bölgeyi araştırın. Belki bir ipucu bulursunuz.
Anlaşıldı müdürüm.
Merve, baktım plakaya.
Araç çalıntı komiserim.
Aha.
Başka bir şey de beklenmezdi zaten.
Olay yerine yakın bölgedeki tüm kameralar taranacak Merve. Minibüsün izine ulaşalım.
Anlaşıldı müdürüm.
Ben o aptallardan daha akıllıyım. Şimdi sittin saat bizi bulamazlar.
Araç mı değiştirseydik ya?
Nereden bulacağız lan aracı?
Ne bileyim, plaka değiştirmek yetecek mi?
Hadi be abi hadi. Çabuk ol biraz. Herkesi ara. Akşam mekana gelsinler. Büyük tören olacağını söyle.
Aramaya çoktan başladım bile.
Teşekkürler. Alo. Söyle.
Bırakın beni. Ne istiyorsunuz benden?
Nerede bu araç Merve? Hadi.
P T S'den de sonuç gelmedi daha. Tarıyoruz bütün güzergahı komiserim.
Bu kadar kısa sürede nereye kaybolurlar ya? Çok mu daralttık bölgeyi, ne yaptık? Otoyol kısmına çıksana bir.
Gişelere kadar mı?
Çık işte. Bulalım şunları. Ya bir kızı daha yakacaklar Merve.
Aslında tıp okumak istiyordum da kararımı değiştirdim. Psikoloji okuyacağım.
Neden değiştirdin kararını? Söyleyebilirsin Cemre, değil mi annesi?
Tabii kızım, bana anlattığın gibi anlat.
İnsanlara yardım etmek istiyorum. Herkesin benim gibi bir ailesi olmayabiliyor. Sıkışıp kalıyorlar, dertlerini anlatamıyorlar. Onlara yardımcı olmak istiyorum.
Aferin sana.
İnşallah şu dertleri başımızdan savarız da kızım rahat rahat okuluna gider.
Biz yakalayacağız Kürşat, merak etme.
Vallahi size güveniyorum amirim. Yardımcı oldunuz, ilgilendiniz. Ama benim de yapacağım belli. O adiler yakalanıncaya kadar evden adım atmak yok. Bu kızı korumanın başka yolu kalmadı artık.
Biz de sana yardım edeceğiz Kürşat.
Eyvallah amirim.
Bir o Baki denen baba müsveddesine bak. Bir de gariban Kürşat'ın muhabbetine.
Ee, insan olmak, anne baba olmak başka bir şey müdürüm.
Öyle. Efendim Selin.
M İ T veri tabanından yeni görüntüler çektim.
Gözüne takılan bir şey var mı?
Yok komiserim. Siyah renkli çok minibüs var.
Biz eski püskü bir şey arıyoruz ama. Arka tamponda göçükleri olan.
Şehir içinde görünmüyor. Gişe taraflarına bakalım.
Dur dur. Dur. Evet.
Bu olabilir komiserim. Tamponu hasarlı ama farklı plaka.
Olsun. Semt karakoluna bir haber verelim bakalım. Etrafa baksınlar.
Aradığımız minibüs bu komiserim.
Gözetleme yaptınız mı?
Siz gelene kadar komiserim uzaktan takip ettik. Hareket olmadı. İçeride olduklarını düşünüyoruz komiserim.
Zeki, Fiko, Eda Nur siz arkaya alın, diğerleri siz beni takip edin. Hadi beni takip edin.
Eyvah! Polis!
Bunlar ne ya böyle komiserim?
Komiserim biz kimlere denk geldik?
Çok konuşmayın, yürüyün.
Yola inelim. Orada ayrılırız.
Tamam.
Bari birini ele geçirseydik ya.
Ne yapıyorsun? Niye bıraktın?
Öleceğiz, görmüyor musun?
Onlar kaçtı gitti. Biz kaldık.
Atın lan silahınızı. Atın lan silahınızı. At.
Tamam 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 tamam.
At yere. At yere. Melih alın şunları. Alın.
Tamam tamam.
Al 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 al.
Tamam korkma. Geldik canım. Polisiz biz, korkma.
Dur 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 dur.
Tamam bitti kabus. Tamam.
Gel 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 gel. Kalk tamam. Bir şey yok tamam. Tamam tamam. Sakin ol.
Tamam yavaş yavaş acele etme.
Gel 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 gel.
İyisin değil mi kızım? Bir yerine bir şey olmadı değil mi? Güzelim benim. Size nasıl teşekkür etsem bilmiyorum.
Ece iyi ya. Gerisi önemli değil.
Kızım.
Ee, Ece, zamane çocuğusun, bir şey demiyorum. İlla kullanacaksın sosyal medyayı. Ama biraz daha dikkatli kullan, tamam?
Sende numaram var. İstediğin zaman, bak canın sıkılırsa bile ara. Kahve içeriz bir yerlerde.
<laughs> Tekrar teşekkür ediyorum.
Ne diyorsun?
Ben bu adamı bir yerden hatırlayacağım diyorum müdürüm. Baba bana biraz müsaade eder misiniz? Ben bunu biraz kurcalayayım.
Git ne yapıyorsan yap. Bul şu adamı bana.
Tamam, haber vereceğim.
Sorgulardan ne haber?
Demet, İlkay, Ender. Bu adamların eline düşmüşler ama adam dediğimde yani ya çoluk çocuk ya müptezel.
Gözaltı süreleri dolmadı. Biraz zorlasak belki açarız ama tepede kim var, konuşurlar mı, söylediklerine güvenilir mi emin değilim.
Onlarla vakit kaybetmeyelim o zaman. Aylin'in şu bardan aldığı görüntüler enteresan.
Nasıl yani?
Demet'le Çetin bütün gece tartışmışlar mesela.
İlk ifadesinde öyle bir şey anlatmamış Çetin.
Ne gizliyor?
Anlamanın bir tane yolu var değil mi? Hı?
Evet, işte bu.
Demet'in atladığı gün bu.
Evet. Bina önündeki kalabalık görüntülerini ben bu adamı gördüm müdürüm. Bakın.
Hiç benzemek falan değil, aynı bu adam. Bravo seni. Ne yapıyor peki bu adam bu kalabalıkta?
Yani anlayabildiğim kadarıyla Demet'in annesini çekiyor telefonuyla. Video kayıt ya da canlı yayın gibi bir şey, orasını bilemiyorum. Sonrasında da birileriyle telefon görüşmesi yapıp resimden çıkıyor.
Hemen yüz tanımadan kimlik tespiti isteyelim. Çizimle beraber girsinler sisteme.
Ben başlattım bile arkadaşları müdürüm. Ee, bu arada Çetin'in telefonunun incelemesi bitti. Cihaz tertemiz müdürüm.
Nasıl yani?
Başın sağ olsun. Çok üzüldüm.
Allah razı olsun.
Mekanı cennet olsun.
Amin.
Şerife Hanım çok sevilirdi mahallede. Yaşı da vardı. Dün sabaha karşı gitmiş.
İyi yaptık geldik abla, sevaptır.
Hadi gel gidelim.
Hadi.
Fidancığım, başınız sağ olsun.
Allah razı olsun Nazike.
Mekanı cennet olsun, başınız sağ olsun.
Çok erken gitti çok Şerife ablam. Tansiyon, kalp, şeker hepsi vardı ama sapasağlamdı.
Bayağı sağlammış. İşte gelen gidiyor anacığım. Ne yapacaksın? Mukadderat.
Nazike, senden bir şey isteyeceğiz biz.
İste anacığım. Ne lazım?
Aslında kardeşi olarak bana düşer ama ben çok fena olurum, dokunamam ki. Kızlar desen hepsi perişan. Senden isteyelim dedik, sen yaparsın dedik.
Ne yapayım anacığım? Ne istiyorsunuz anlamadım.
Meftayı sen yıkar mısın?
Ha? Ne?
Ablamı diyorum, ablamı sen yıkar mısın?
Ben mi?
Seni çok severdi. Ölmeden bir gün önce kendi ağzıyla söyledi. Herkesler de şahit.
Aa!
Benim son suyumu Nazike döksün dedi.
Aa!
<laughs>
Haydi. Haydi buyurun. Ne yapacağım ben?
Ben korkarım.
Zamanımız yok, hadi. Hadi.
Emin misin? Özcan peşimizi bırakmaz.
Canı cehenneme. Benimle misin değil misin?
Ölünceye kadar seninleyim.
Her şeyin baştan başlayacağız. Biz ne istersek o, tamam mı? Hadi gel, bana yardım et.
Nerede kaldın Çetin?
Geldim işte.
Geç lütfen. Buyurun, geldi işte.
Komiserim ben...
Beyler seni bekliyordu.
Abi...
Sonunda gelebildin Çetin.
Komiserim ben... Ne oldu? Niçin?
Bizimle emniyete kadar geliyorsun.
Abi sebep?
İfadeni çok beğendik. İkincisini de alalım dedik ha?
Abi bir, bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Uzat ellerini, uzat. Uzat uzat.
Bir dakika bir dakika. Bana böyle olacağını söylemediniz.
Yürü.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Yürü yürü.
Abi bir dursanıza, bir konuşsaydık, bir dur.
Yürü.
Abi.
Çetin.
Ne oluyor burada?
Baba kurtar beni baba.
Dur. Dur dur. Dur.
Ben bir şey yapmadım.
Bağırma kulağımın dibine. Ne yapıyorsunuz? Ne bu saçmalık?
Baba ne olur bir şey yap baba.
Dur.
Ya.
Ya neden oğlumu alıyorsunuz?
Beyefendi lütfen müdahale etmeyin. Gerekli açıklama sonra yapılacak.
Ne demek sonra yapılacak? Böyle saçmalık mı olur?
Baba ne olur.
Dur.
Bakın ben saygın bir eğitimciyim. Oğluma böyle davranamazsınız.
Kim olduğunuz beni hiç ilgilendirmiyor ya. Hadi.
Abi bir, bir dakika abi.
Ben bakamıyorum, sen dokun diyorsun ya. Ya Mefta'nın gücüne gitmesine böyle şey istenir mi? Vallahi şimdi düşüp bayılacağım ha. Tansiyonum şey oldu.
Tut kardeş kollarından.
Ay ya diyorum ben bakamıyorum bile.
Tamam.
Vallahi ben tutamam.
Tamam sen suyunu dök.
Su mu? Tamam. Dur geldim. Geldim. Nerede maşrapa? Hadi. Hadi başlayalım. Ha, nasıl dökeceğim?
Heh. Heh, yavaşça.
Söyle. Hadi tamam.
Ah!
Oldu mu? Ha?
Ölüye dökersen olacak.
Sana mı geldi? Çok şey. Ben affedersin.
Ölmüşlerine değsin.
Ay. Keşke ben değmeseydim o ölmüşlere. Haydi. Haydi. Anam!
Ah!
Anam canlandı.
Ah Allah!
Allah!
Ah! Ah! Ah!
Ay kadın gitti. Ay Şerife abla. Sen ölmedin mi?
Komşular yetişin! Komşular yetişin! Allah!
Ne oldu? Ne oluyor?
Ey yüzüm!
Aa!
Ah!
Anam!
Ah!
Nazike ne yaptın sen?
Ay, ben bir şey yapmadım. Ah! Ay, aklımı koru ya Rabbim.
Ay, ay.
Sen aklımı koru. Ay inanılır gibi değil.
Tamam ablacığım, tamam geçti.
Ay Allah'ım ya Rabbim.
Gittiler de.
Ay hala elim ayağım titriyor ya.
Kadın tabutla geldi, ambulansla gitti.
Şu kadın sayesinde olmuş.
Aa.
Allah!
Abla bu iş nasıl oldu?
Ben bilmiyorum Esra. Kardeş, sen daha iyi misin?
Hı?
Keramet var senin ellerinde. Ölüyü dirilten keramet.
Ya benim elimden ne olacak? Belki senin elinden oldu.
Sahiden siz dokununca mı canlandı?
Bak şimdi ya.
Sahi tabii. Ben gözümle gördüm.
Ya kadının daha vakti varmış. Benim elimden ne olacak ki?
Ölüm evrakını doktor imzalamış.
Demek bir şey yaptın kardeş.
Vallahi billahi bir şey yapmadım.
Abla muska yazıyor musun?
Ne muskası ya, ne muskası?
Ablacığım ya.
Ay delirtecekler beni.
Tamam sakin.
Bizim ölümüzü de yıkar mısınız?
Sizin de mi ölünüz var?
Şu an yok ama olursa ararız.
Bak şimdi. Tövbe yarabbim. Canı veren belli, alan belli. Allah beni işine karıştırır mı? Aklınız kesiyor mu sizin ya? Tövbe yarabbim.
Ablacığım, ablacığım gel gidelim biz buradan hadi.
Gidelim yoksa çarpılacağız yani.
Tamam gel.
Hey Allah'ım yarabbim ya.
Var bir şeyler bu kadın. Var var. Kesin var. Kesin var.